Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza <laughs> hoş geldiniz.
<laughs>
Bugün İstanbul'daki Asya lezzetlerini deneyeceğiz. Bildiğiniz üzere zaten en çok tercih ettiğiniz sushi. Sushi deneyeceğiz bir kere. Ben çok severim, bayılırım. En sevdiğim şeylerden bir tanesidir.
Var sushi'den başka bir şey yemem.
Yani denedim daha önce ama bakalım, uzun zaman oldu ama yedi yıl falan.
Bayağı oldu. En son birlikte yemiştik galiba, değil mi?
Hı hı. Ya bir kez denedim ve bir daha hani denemeye cesaret edemedim değil.
Makarna atınca hep kötü olurum.
Yani ilk götürdüğüm yerden çok daha güzel bir yer buldum.
Okey, tamam.
Aynen. Ee, ikinci olarak da Kadıköy'de yeni açılan bir Kore atıştırmalıkları, Kore sokak lezzetleri dükkanı varmış.
Hı hı.
Çok merak ediyorum çünkü internetten baktım. Hani hiç e, bilindik şeyler değiller ve muhtemelen tatları da farklıdır diye düşünüyorum. Ee,
Üçüncü olarak yarasa çorbası.
orası değil. <laughs> O değil orası.
Onlar değil mi onlar? <laughs> Okey, tamam.
<laughs> Karı korona diye.
Covid yirmi dört.
Allah korusun.
<laughs> Hadi bay bay.
Hadi gidiyoruz. Evet, mekana geldik. Yani şey, atıştırmalıkların her biri öncelikle yirmi beş lira, yani bir dolardan çok daha az. Bulduğumuz uygun fiyatlı şeylerden bir tanesi. Hatta belki de en uygun fiyatlılardan biri.
Yeni açıldığı için mi böyle acaba fiyatlar diye düşünmedim değil.
Bilmiyorum. Burada çok farklı e, şeyler var. İçeride ek olarak not düşmüşler. Hepsi yapışkan pirinç unundan yapılıyor diye. Pirinç e, malzemesi sakız gibi oluyor falan diye not düşmüşler.
Hmm.
Ben valla merak ediyorum. Hadi gidelim deneyelim.
Bu bizim tabak mı? Ee, hep bunların yüzünden kaptık korona.
<laughs> Aman saçmalama.
Kız bunlar onlar değil falan demem lazım.
Karı, karı, karı.
<laughs> Koronayı kaptığımız tipler Koreliler değilmiş, Çinlilermiş.
Karı bunlar onlar değil ha.
Sorry. <laughs>
Ee, bunun ismi, şöyle göstereyim yakından. Bunun ismi Kwabeyak'mış. Şuraya bir yere fotoğrafını koyacağım isminin. <laughs> Okuyamıyorum. Böyle bir şey. Ve bu böyle kokusu nasıl? Böyle bir tarçın kokuyor çok.
Evet. Hı hı.
Çok güzel tarçın kokuyor.
Mesela annem tarçınlı elmalı kurabiye yapardı.
Anam benim, anam! Anam!
Hadi deneyelim, ben çok merak ettim. Şimdi şöyle aldık.
Sen öyle mi yaptın? Ben böyle yaptım.
Şeymiş, pirin, pirinç hmm, unuyla yapılıyormuş. Böyle sakız gibi kıvam varmış. Hepsinde öyle yazıyorlar. Elma var bence içinde, sence?
Olabilir, evet. Özel Kore sos yazıyordu bunda.
Çok yağlı geldim.
Galiba o Kore sos elmalı.
Yandığım için aynı zamanda. Bence içinde elma da var. Yazıyı tam okumadım ama muhtemelen bir de bir tık yağlı geldi ama, ama tadı güzel bu arada. Ha, atıştırmalık olarak hı hı, yağlı da aynı zamanda.
Ya değil, bence şekerli. Hı.
Tarçın var içinde. Ya, ya özel sosu tam algılayamıyorum. Çikolata gibi değil.
Hı hı.
Çikolata değil özel sosu.
Hı hı.
Farklı bir tadı var. Bol tarçınlı elma aroması var ama ya şu gördükleriniz bunlar çikolata değil. Bahsettikleri özel sos. Sadece onun bir tadına bakayım mı? Pekmezimsi bir şey. Güzel ama bir tane daha alayım.
Ben bitiriyorum bu arada.
Sadece ağzım çok kötü. Kore atıştırmalığı deyince böyle daha hafif, daha süt şeyleri bekliyorsun.
Hmm.
Bu bizim bu taraflara yakın yani. Bunun ismi hot dog'muş. Çok özür dilerim arkadaşlar. Yanlış söylemişim. Bunun ismi hot dog. Şunun ismi Kwabeak. <laughs> Şu. Şu Kwabeak şu zaten donat diye geçiyor. Bir şey donat diye geçiyor. Tam algılayamadım. Şunu şöyle şuraya iki saniye koysam.
Lütfen.
Teşekkür ederim. Ben tadına bakıyorum bunun.
Hı hı. Ben bunu çok sevdiğim için bitiriyorum.
Öncelikle hmm, şu donat olanı bir göstereyim bakın. Yumuşacık. Yumuşacık ve çevresinde şeker var. Şekere buladılar. Bakıyorum. Hmm. Oha.
Hmm. Bir şey var içinde.
Beklediğimiz gibi bizim lokmalar gibi değil. Alakası yok. Şekil olarak öyle ama bak göstereceğim. Bak içerisi de tamamen mısır unundan yapılmış bir e, sakız kıvamında bir hamur bu. Ya bu içi hamur değil. Pişmiş ama içerideki hanımefendi şey dedi. Mochi daha önce denediniz mi dedi. Mochi hamuruna benzeyen bir hamurmuş bu. İçi, içi bu arada bu ben bunu çok beğendim. Ben bundan şundan daha çok beğendim bunu. Hmm. Çok hafif bu. Çiğnemek biraz şey gerçekten sakız gibi ama çok hafif. Ben bunu çok beğendim.
Ben beğendiğim için bitirdim diğerini.
Şimdi bunda sıra. İşte bu. Bu kıvabyak, kıvabyak, kıvabyak. <laughs> Deniyoruz.
Evet.
Hmm. Bu, bu pişi. Bu pişi.
Pişi.
Bu pişi evet. Bundan da belli zaten.
Tabii ki pirinç unundan olduğu için bir farklılık var.
Ama o hamur tadı aynı yani neredeyse.
Hı hı. Hı hı.
Yüzde, yüzde doksan aynı gibi. Ama sadece dışı şekerli. Güzel. Ben hala ikinci o donat olanı çok sevdim.
Ben bir.
Ben bayıldım ona. Şimdi
Annemin pişisi daha güzel. Ben yine söyleyeyim, sen konuşamıyorsun. Her yerde annemi anıyorum, yine anacağım.
Anam benim, anam.
sokak lezzeti olarak nasıl bir şey <laughs> nasıl bir şey diyebilirim bilmiyorum çünkü ha? Hayır ama biz, bizim bize ait bir lezzet değil ya.
Hı.
Ben yedi diyebilirim yani. Çünkü hamur olduğu için Kore lezzeti olarak yedi. Ortalama olarak da tatlarına altı vereceğim ben. Donat olanı çok beğendim. Ona bayağı sekiz dokuz verebilirim. Bunlar benim için beş diğerleri. Çünkü direkt şekerle kaplı olması bunun mesela çok hoşuma gitmedi ama gayet güzel. O zaman gidelim sushi denemeye. Evet, şimdi Chinese and Sushi Express'e geldik. Burada ilk olarak bir e, California roll istedik.
Klasik.
Klasiklerden aynen. E, ikinci olarak da miso ramen istedik. Normalde o da klasik aynen.
Klasikmiş.
Onun da klasik olduğunu duyduk. E, şu şekilde normalde tavuklu da ramen isteyebilirdik ama hem miso ramen bir tık daha farklı hem de yani bizim damak tadımıza göre daha farklıymış ama yine de çok tercih edilen bir şeymiş. Çok klasikmiş. Fiyat olarak da
Asla bakmadık fiyatlara.
<laughs> ben yine çok açım her zamanki gibi ve çok mutluyum sushi yediğim için. Bayağıdır canım istiyordu ve böyle e, özel anlarda sushi yemek çok daha güzel oluyor bence.
Ben, ben çok gergin anlar yaşıyorum. Pek iyi hissetmiyorum.
<laughs>
Yarasa çorbası yiyeceğim gibi düşünüyorum. <laughs> Bunlar onlar mı?
Kardeşim burası orası değil dedi.
Ama Chinese yazıyor.
Hayır, çok güzel. Bu arada şey, sushi'leri çok güzel bir mekan burası gerçekten.
Ya şaka bir yana. Ha.
Çünkü ben daha önce denedim. Bence okey bir yer. Hadi gelsin artık acil. Arkadaşlarım öncelikle şöyle bakınız. Bakınız. İki tarafında delik var. Akmıyor. Neden akmıyor? Çünkü deliğini açtım.
Bunu da tutmayı biliyorum. Bakın. Bunu böyle tutuyorsunuz, bunu da böyle yapıyorsunuz. Bilmiyormuşum. <laughs>
<laughs> Hayır bak şimdi. İlkini şöyle şuraya yerleştiriyorsun. Orta parmağına, tamam mı? Orta parmağına. Bak baş parmağım böyle değil. Baş parmağım böyle. İkincisini şöyle alıyorsun. Sadece üstteki oynayacak, tamam mı? Bak.
Abi siz salak mısınız tabii oğlum?
Bak üstteki oynuyor sadece. Bak. Bak.
<laughs> Kanala koymadık bunu.
<laughs> Sen...
Alışacağım.
Evet. Hmm, çok güzel oldu. Bu arada güzel bir baharat var içinde. Ne olduğunu tam algılayamadım. Bir baha.
Ben direkt şöyle bir değişik bir şekilde tuttum bunu ama abla.
Evet, tamam. Mantardan yiyeceğim. Garip duruyor çok mantar. Mantara bak ama. Mantara bak.
Ha, suyu da değişik.
Ne var içinde? Garip bir baharat var. Hmm.
Madilenmiş bir bana.
Çok güzel değil mi? Ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti benim.
Ha böyle yapıyorum. Ha, okey ya. Gerçekten çatal yok mu burada?
<laughs> Anlıyorsun tavuğunu da. Ye ye, batır ye. Nasıl rahatsan.
<laughs> Rezalet. Hmm.
Nasıl? Nasıl?
Değişik.
Hı, tamam. Anlık bir şey kriz yaşadım da pardon. Nasıl? Sanki derileri de mi duruyor?
Yani hı hı.
Güzel mi?
Yani evet.
Suyuyla aynıysa denemeyeceğim hiç. Ben çünkü çok deri.
Bir de
Ama çok sağlık, çok sağlıklı bir tat geliyor. İçindeki bir baharattan dolayı. Artık o köri mi ne o? Çok güzel. Ben valla beğendim. Mini bir krem peynir var gibi. Surimi var, yengeç var ve üstü de balık yumurtası ile kaplı. Ben çok seviyorum. Ee, normalde normalde <laughs> normalde havyar, balık yumurtası falan sevmem ama bu kırmızı olanlar çok hoşuma gidiyor.
no, normalde.
Tadı çok güzel. Böyle bubble tea'nin bubble'ı gibi ağzı böyle pat diye patlıyor ama güzel bir şey yayılıyor.
Hmm.
Alıyoruz. Bir kere batırıyoruz. Hmm. Yakından göstereyim. Hmm. Hmm.
Çok daha fazla beğeneceksin. Zaten beğendiğim bir şeyi çok daha fazla beğeneceksin. Çünkü ben seni güzel bir yere götürmemişim. Şu an fark ediyorum.
Öyle mi diyorsun? <laughs> Ha, karşı.
Ben seni ucuz bir yere götürdüm çünkü.
Evet, çok ucuz.
Üstündeki balık yumurtaları tatlı bir tat katıyor. Tatlı çünkü.
Bu ne? Havyar efendim. Havyar ne lan? Balık yumurtası.
<laughs> Başarabilirsin bunu, hadi.
Niyet ettim salmonella virüsü kapmaya.
Haydi. Batırdın.
Ay.
At tekte.
Ay.
Isırayım deme sakın.
Ay ciddi olamaz.
Hadi bakayım.
Hadi. Her yeri soya sosu yaptı ama. Nasıl? Güzel. Beğendin değil mi? Doğru söyle. Bak dürüst ol.
Ay özlemişim ya.
Yemin et. Ay bir şey diyeyim ben de ya.
Vallahi.
Yemin ederim.
Bir insan yedi yıl boyunca sushi yemez mi?
Sokak lezzeti olarak şimdi düşününce Asya'da böyle sokak kenarlarında hemen anlık böyle atılan şeyler bunlar. Türkiye olarak değerlendiremem ben bunu. Sokak lezzeti ol-
Orada da aynıydı. Kore sokak lezzeti olarak değerlendirildi.
Yine sekiz veriyorum o zaman. Sokak lezzeti olarak sekiz, tat olarak on veriyorum. Çok güzel. Tabii ki reklam değil arkadaşlar yani. Asla reklam değil. Gittiğimiz her yerde parasını ödediğimizi, kendimiz seçtiğimizi belirtmek istiyorum gittiğimiz mekanları. Ha bir de ek olarak şöyle bir şey var. Chinese Sushi Express sadece Kadıköy'de yok ya. Canım sushi çektiğinde nereye gitsem diye düşündüğümde direkt burası aklıma gelir. Chinese Sushi Express.
Tam onu soracaktım işte.
Heh.
Kadıköy şubesi değil de herhangi bir şube.
Aynen. Chinese Sushi Express'e gelirim. Bir de şöyle bir şey var. Çok bilindik bir marka var biliyor musunuz?
Evet.
Sushi ile ilgili hani sushi biliyorsunuz değil mi? Orası çok kötüymüş.
Company gibi bir şey.
Aynen Sushi Company gibi bir şey hani.
<laughs> Söylemedik ama.
Aynen asla söylemedik.
<laughs>
Muhtemelen de onun kısaltması.
Sen Antep'te var mı Kore sokak lezzetleri?
Öyle zaten. Var. <laughs>
Sushici. Var mı? Ne var?
O, o company'li olan var.
Ha.
Ama hiç gitmedim. Bir de şey açılmış. Ee, yine Kore sokak lezzetleri olan bir yer açılmış. Gitmedim. <laughs> Alamıyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim sizlere. Bu videoyu izleyen herkesten benim bir ricam var. Lütfen videoyu beğenir misiniz? Bu gerçekten benim için çok önemli. Videolarım izleniyor ama izleyenlerin çok yüzde onu falan like atıyor. Bu da beni gerçekten üzüyor. Çünkü videolar için sandığınızdan çok daha fazla emek verip sandığınızdan çok daha fazla şeyden feragat ediyoruz gerçekten. Bu bir gerçek.
Antep'ten konuk getirdiniz. Daha ne yapacaksınız?
Antep'ten konuk getirdik mesela örnek olarak. Yeni videolar çekmeye, yeni yerler görmeye bir motivasyon, bir şevk kazanırız.
Evet. Ya o motivasyon hani biliyorsunuz hani beğeni E, motivasyon bizi motive eder. Hani takdir edildiğimizi hissederiz.
Ha, tabii ki. Bu yüzden bugün ne yaptık? Bugün Asya sokak lezzetlerinden birkaçını denedik. Ee, klasik sushi ve ramen denedik. Ee, bu yüzden videoyu izlediniz. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de az önce dediğimiz gibi destek olmak için beğenmeyi unutmayın. Lütfen bir de aşağıdan abone ol butonundan abone olun. Söyleyeceğim bir şey var mı?
Beğenin ulan.
Mutlu musun?
Çok.
Hoşça kalın.